Merhaba arkadaşlar. Bu benim yuka çiçeğim. Çok güzel. Orta kısmında beyaz beyaz çiçekler çıkıyor. Bu şekilde. Yanında başka bir çiçek var. Adını şu anda bilemiyorum, unuttum. Ondan sonra yuka çiçeği suyu sevmiyor. İki dal vardı. Çok sulamıştım. Bir dalı çürüdü. Aynı böyle şu kısım. Bu hazır. Gerçek değil yani. Sadece süslü olsun kökü diye onu diktim. Normal toprakta dikmişim. Böyle bayağı büyük. Çiçekleri beyaz. Bir karış var çiçekleri. Orta kısımdan açıyor çiçeklerini. Böyle bu şekilde çekeyim size. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.